Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Murza. Minecraft'tayız. Minecraft'ın yeni bir bölümüne karşıma arkadaşlar. Bugün saatte Skywars oynuyoruz ve bugün CubeCraft'tayız. CubeCraft'la ilgili güzel bir konumuz var abi. CubeCraft'a girme sebebimiz CubeCraft herkese gereksiz ban mı atıyor abicim? Bugünkü konumuz bu. Ee, CubeCraft herkese gereksiz ban mı atıyor? Yanlış şeyleri mi ban atıyor? Bugün konumuz bu arkadaşlar. Çoğu kişi çünkü bunu diyordu Discord'da, hani herkes e, birisi yazdı. Ben zıplayarak yol yaparken ban yedim falan gibi şeyler yazdılar abi. Böyle tuhaf bir ban koruması getirmişler herhalde, hani hatalı bir ban koruması getirmişler. Çoğu kişi o yüzden gereksiz ban yemiş abi. Veya gereksiz yere durduk yere oyundan falan atıyorlarmış. Mesela zıplayarak yol yaparken adam oyundan atılmış. Anladım abi. Zıplayarak yol yaparken adam oyundan at- atılmış bir anda. Sonra tekrar girmiş, tekrar devam etmiş tabii. Ama atılmış mı atılmış abicim. Öyle tuhaf bir hile koruması gibi bir şey getirdiler abicim. Hani e, çoğu kişi bunun yüzünden gereksiz ban yiyor. Bugün de konumuz bu abicim. Biz CubeCraft'a uzun süre girmiyorduk. CubeCraft hemen gene bozmuş abicim. iki saniye durmuyorlar valla. Abi e, ben seni alır mıyım acaba? Usta sen ne güzel kaçıyorsun öyle be. Abi ben sana anladım abi, anladım abi. Ee, ben şöyle bir gideyim. Kanka siz nereye gidiyorsunuz sürekli böyle? Böyle sürekli olarak. Aa, hiçbirisi yukarıya gitmedi. Abi. Abi. Abi hadi öl artık. Ee, kankim bir dakika bir dakika dur, ben bir kartımı doyurayım da sana tekrar geleceğim. Ee, şuraya şöyle şunu koydum. Hop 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 hop. Abicim sen sen ne yapıyorsun çocuk? Sen ne yapıyorsun çocuk? Abi hadi bakalım sen böyle artık. Sen böyle hani böyle gereksiz zıplayarak vururken falan bile ban atıyorlarmış arkadaşlar. Öyle diyorlar tabii ki. Ne kadar doğru ne kadar yalan ben bilmiyorum abicim. Sadece e, fazla konu geçti bununla ilgili. Ben de böyle bir video çekmek istedim dedim. Lan sürekli herkes bunun e, şikayetini yapıyor. Herkes bunu sofranıyor. Bu gerçek gibime geldi. Ben de bari bununla ilgili alakalı bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Hani inşallah öyle bir şey yoktur. Düşünsenize abicim, yol yap, zıplayarak yol yapıyorsunuz. Normal P G'den falan girmişsiniz veya e, game şey yapmışsınızdır. E, gamepad bağlamışsınızdır. E, şeye giriyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz ki ben. Hadi bakalım bananız hayırlı olsun deyip dans etmek lazım abicim. O siz atışın çocuklar. Siz atışın, dövüşün. Siz adamsınız abicim, siz adamsınız. Siz dövüşün, ben de burada karnımı doyurayım valla. Ee, ben de şunları şöyle atayım, gereksiz envanterimiz dolmasın usta. Kanki siz ne yapacaksınız? Gelecek misiniz bana artık? E, siz gelmeyin, ben takılacağım kafama göre zaten. Ee, bakalım zaten kaybettiğim oyunları da paylaşacağım çünkü bu konu üzerine gidiyorum. Survival Games girmek isterdim. Tabii ki ama Survival Games maalesef ki güzel bir şey değil abicim. O yüzden işte arkadaşlar gereksiz yere herkes ban yemiş ve abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı arkadaşlar. Bunu yaparsanız gerçekten çok sevinirmiş olursunuz abicim. Abone olun, like ve bildirimleri açın. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar CubeCraft'a geldik abicim. Yorumlar kısmında da hangi serverda oynamam, oynamak istediğimi yazın abicim. Hoppala kankim sen, aa hayır.
Abi. Bu hiç olmadı biliyor musun? Hmm, bu hiç olmadı gerçekten. Ben şöyle şöyle tamamdır abicim. Tamamdır abi. Ee, sen kaçsın? Sen keskinliksin. Sen keskinlik birsin. Seni şöyle şuraya alacağız. Sen git. Sen gel. Sen gel. Şunları sen gel. Sen git. Ee, sen. Kankim ben hangi balta yattım yanlışlıkla aşağı? Güzel balta yatmışım. Tebrikler, tebrikler. Tebrik ediyoruz abicim. Tekrardan alkış sesleri abicim. Alkış sesleri çok iyi. Ee, bana kimse gelmeyecek mi abi? üç oyuncu kalmış zaten. Aha son bir kişi. bir versus bir adamım. Hadi bakalım gel de içinden geçeyim dostum ben senin. Gel de ben senin bir içinden geçeyim abi. Gel gel bak sana ne göstereceğim. Gel gel. Abi pat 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 pat. Abi pat şaka yaptım. Kamera şakası. Kaç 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 kaç. Hayır dostum vurmamalısın. Bu çok yanlış bir şey biliyor musun? Tabii ki de bilmiyorsun. Sen çünkü bir veletsin. Haha. Hayır. Özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim abicim. Adam içimizden nasıl da geçti. Bir vurdu uçurdu abicim. Hemen şunu alalım biz. Böyle tuhaf bir hile koruması getirmiş. Evet eskiden hile koruması yoktu. Biz istiyorduk tabii ki de. Getirmesi iyi olmuş abicim. Gerçekten iyi olmuş ama gerçekten çok hatalı geçir, e, getirmiş. Hani eskiden sadece ban atmak şeyi arkadaşlar. Bunu kayıt altına almalısınız. Bir adam hile mi açtı ha, abicim? O hileyi kayıt altına alacaksınız. O adamın hile açma şeyini. O sıra kayıt altındayken de CubeCraft'ın internet sitesine veya şey Discord sunucusuna atacaktınız oradaki yetkililere. Bu yöneticilere falan işte. Onlar da bu ban şeyini yapacaktı. Otomatik bir getirseler falan çok daha iyi olur falan demiştim. Çünkü adam zaten önceden oyunuzu mahvetmiş bile ki ekran kaydını açıyorsunuz arkadaşlar. O da öyle tuhaf bir şey vallahi hoppala şöyle tamamdır. Ee, böyle güzel bir hile koruması getirseler gerçekten efsane olacak. Hani böyle oyuna sürekli atan abi. Kilogram açsın. Otomatik atacak abicim. Otomatik. Veya o fly açsınca zaten otomatik atması iyi olacak. Fly ne bileyim hani fly gerçekten iyi olur. Çünkü CubeCraft'ta fly açıp gezebiliyorsunuz. CubeCraft'ta fly açıp gezebiliyorsunuz abi. Abi sen bir öl, sen bir öl, sen bir öl, tamamdır. Seni de öldürdüm valla. Ee, ben sen de bana buradan bunları verdin kankim. Anladım. Anladım kanki. Eyvallah diyoruz. Başka hiçbir şey değil mi? Lan bak görüyor musunuz abi? CubeCraft'ın bu sorunundan nefret ediyorum. Bak güzel kask az daha yine aşağı atıyorum. Daha demin de baltada öyle olmuştu zaten. Hemen şöyle biz tekrar gidelim. Biz adamlara kafa tutuyoruz arkadaşlar. Bizim olayımız şu an burada bu. Abi. Ee, sen ne yapacaksın şu an? Dostum sen oku sıkmadan mı sıkıyorsun bana mı öyle geliyor? Evet çocuk oku sıkmadan bana sıkıyor. Abi. Abi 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 hadi abi hadi hadi hadi. Kaç kalbim var acaba şu an çok merak ediyorum. Vallahi aşırı merak ettim şu an. Ee, hemen şöyle diğer oyunumuza hızlı bir şekilde geçelim. Vay be bu, bu arada böyle aldığımızda ne oldu? Oyunum çöktü. Oyun başlıyor. Evet. Evet bir şeyler yaşandı. CubeCraft yine bir bug getirmiş tabii ki. Bug'ımızda dediğimiz gibi arkadaşlar yine bir şeyler getirdi CubeCraft. Bir şeyler getirince bir şeyler bozuyor her zamanki gibi. O çok moral bozucu abi. Ee, bu olay da moral bozucu. Bu kiti alıyorsun. Kiti bırakmak zorunda kalıyorsun. Aynı şeylerde daha iyi çıktığı için. Hoppala tamamdır, aşağı bir inelim usta biz. <laughs> Ne oldu lan? Vay dostum. Ben e, en zor item seçildiğini bilmiyordum işte.
Tamamdır. O koruma iki gerçekten çok iyi. Keskin iki, verimlilik üç abi. Mis gibi diyoruz. Sonra bandonumuzu giyiyoruz. Hoppala hoppala hop. Tamamdır. Şunu da atalım şöyle gitsin elimizden. Tamam bak bu eskiden sandıklar açılmazdı. Şimdi açılıyor. Çok iyi olmuş tabii ki. Sen düş aşağı, tamam. Sandıklar e, yere şey koyulmuyor muydu? Neydi? Yani envanterde alamıyordu. Ha, envanterde nereye geldiysen bırakamıyordun. O gitmiş, çok iyi olmuş ama şimdi de item sorunun gelmiş. Item değiştirirken hata veriyor. Eski item'e tekrar dönüyor abi. Öyle de yine hata gelmiş. Ne giderse daha kötüsü geliyor valla. Yeter artık arkadaşlar. Abi bir saniye. Sen busun ya. Peki sen nesin? Sen de busun. Sen de busun abi. İkiniz aynısınız. Anladım abi. Anladım abi. Hoppala şuradan biz şöyle gidelim arkadaşlar o zaman. Galiba bıraktığım şey tekrar gelmiş bana. Abi e, hoppala buna bir sıkalım abi o zaman. Hayır. Abi hayır, ben ne kadar kolsuz olmaya başladım iyice. Abi yılın kolsuzu seçilmeliyim ben. Evet evet, ödülümü isterim. Ödülümü isterim arkadaşlar. Vallahi ödülümü isterim. Ben yılın kolsuzu seçilmek istiyorum abi. Ben ödülümü istiyorum vallahi. Ben onu bilmem bilmem, bana ödülümü verin abicim. Ben yılın kolsuzu seçilmek istiyorum. Bu nasıl bir kolsuzluktur abi? O kadar kartopu sıkıp bir tanesini bile iki adama tutturamadım mı gerçekten? Hoppala. Aynen abi, yaktım seni. Hoppala tamamdır abi. Kaç kaç kaç. Ee, dostum. Özür dilerim. Özür dilerim. Bu kadar pro olduğunu bilmiyordum. Bu kadar pro olduğunu bilmiyordum. Özür dilerim, özür dilerim. Bana artık vurmamalısın. Çünkü senden özür dilerim. Özür, özür dilerken kabul etmek zorundasın, tamam mı? Abi kaç. Abi kaç. Bunlar bizi yiyor arkadaşlar. Bunlar bizi yiyor. Aa burada birisi daha var. Bu da bizi yiyecek. Bunlar oku sıkmadan mı sıkıyor abi? Bu nasıl saçmalıktır? CubeCraft kendine gel. Bu ne abi? Adam oku sıkarken sıkmadan sıkıyor. Nasıl bir cümle lan? Öyle sıkıyor işte arkadaşlar, anladınız siz. Bak şu an oku sıkıyor mu? Bak sıkıyormuş meğerse. Hani hani anladınız abicim. Siz anladınız. Çok saçma bir şey var bunun. Düzeni var. Ben anlamadım vallahi bunu hala. Ee, sen oradan kesin geleceksin. Tamam, ikiniz de gelin abi. üç oyuncu mu kalmış? Tamam, siz yiyin birbirinize. Ben de şuradan kaçayım abicim. Hoppala şuradan güzel güzel itemlara konayım. Ee, mis mis mis. Burada zaten bir şeyler yine patlamış. Ben şuradaki şeyle gideyim abi. Hoppala. Ben geldim ben geldim. Selam selam tamam. Hoppala. Ee, sen nesin? Koruma ikisin. Sen de koruma ikisin. Sen ateş koruması üç. Ateş koruması üç. Tabii ki de bu abi. Ateş korumasına gerek bile yok burada. Fazla bir şey de yok arkadaşlar işte. Yani gördüğünüz gibi o şeylerden. Son üç oyuncu. Hadi bakalım. Siz berabersiniz orada. Ben de geliyorum birazdan. Bekleyin beni. Geliyorum geliyorum geliyorum. Sakin olun. Az daha aşağı düşüyordum. Şurada kartopunu almamışsın mesela. Kartopunu aldım abi. Ee, kartopun yerine şunu da bir daha alalım. Belki işimize yarar diyeceğiz ama birazcık kolsuz olduğum için maalesef ki kullanamıyorum abi artık ben. Şu adamı şuradan bir aşağı düşürsem. O adamla bu atışta çok iyi olacaktı abi.
Abi e, tamam anladım. Bana sıkma. Bana ok sıkmamalısın. Bana çok ok şu an çok yanlış yapıyorsun sen. Şu an sen çok yanlış yapıyorsun dostum. Şu an çok yanlış yapıyorsun. Ve çoğu kişi bu yüzden gereksiz ban yemiş. Bunu var tabii Discord'dan girip bunları gereksiz yere kaldırabiliyorlar. Ama tabii e, tuhaf bir ban sistemi olmuş abi. O adam aşağı düşürdük. O adamın canı çok, çok az. Diğerinin de canı az. İkisinin de canı az. Biz oraya yavaş yavaş gitsek alır mıyız diyorum da yok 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 yok. Atışsınlar abi. Biz onları sadece oradan e, şey yapalım. Aa, mesela şöyle bir şey yapsam aşağı düşürsen diyecektim. Yok. Adamla takım oyunu yapacaktık. Düşürecektik. Olmadı. Ee, kankim bana vurma artık. Ee, şunu bir yesem mi ben? Yok. Yok yok hiç gerek yok şu an. Hmm. Şu an siz ne yapıyorsunuz abi acaba? Hmm, ne yapıyorsunuz siz? Vallahi güzel abi. Gereksiz ne güzel uzatıyorsunuz şu an. Ben şu an bir klavye mouse olacaktım ki biz bak hiçbirisini tutturamadım mesela. O adam zaten ben o adamı kovalayacağım abi. Diğer adam zaten bir kanser. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Bir adam oradan kaçıyor. Ben de şimdi ortada kalacağım, ikinci olacağım falan. Mantığıyla kaldım şu an. Bu hiç olmadı. Biz de diğer adama doğru gidelim. Aha bug'a kaldım az daha abicim. Hoppala. Oy bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. İşte şimdi Eirax'ın gücünü görüyorsunuz. İşte şimdi Eirax'ın gücünü görüyorsunuz. Tamam bak vuramadım bana dostum. Dostum kapatma orayı. Dostum kapatırsan çok namertsin dostum. Dostum. Dostum hadi aşağı düş. Aşağı düş. Aşağı düşürdüm. Öldürdüm abicim. Öldürdüm. Güzel taktik yaptın ama maalesef ki öldün. Aa diğeri de gelmiş. Şunu da bir yiyeyim ben de sana geleyim. Abi. Abi hayır abi hayır. Abi hayır adam aşağı düşürdü ya beni. Bana neden target atıyorsun gibi bir şey yazdı adam da. Zaten kardeşim kardeşim atarım. Neyse arkadaşlar valla bu kadar olsun. Siz de abone olup like atıp bir unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve